Öyle tabii.
Çok büyük tehlikeler yaşamadık açıkçası ya da şansımız iyi gitti.
Aa, öyle demeyin vallahi. Titanik bile battı değil mi?
Nazlı kızım, burada felaketlerden söz etmenin sırası mı?
Ay haklısın vallahi Cemal abi ya. Düğüne geldik değil mi? Ne felaketi.
Vallahi benim de en çok merak ettiğim bu tropik meyveler Selim abi. Çok fazla çeşit var mı?
Aa, ben hiç meyve yediğini görmedim. İki kiraz bile bitirmez yani.
Ben hayatımın meyvesini bulamadım da ondan. Kiraz değilmiş demek. Yani tropik meyveler arasında var mı diye bir sorayım dedim canım.
Ben sana hepsinden birer ikişer tane toplar yollarım o zaman.
Yine gidiyor musun?
En azından yarına kadar buradasınız, öyle değil mi?
Necati, bana şu salatayı verir misin?
Ben onu alayım enişteciğim.
Sarmayı vereyim, uzat yavrum.
Bu akşam ayrılmayı düşünüyorum. Size mutluluklar dilerim.
Teşekkür ederiz.